Yayınımıza Mimar Nihat Şen, kentsel dönüşüm uzmanıyla bağlanacağız. Nihat Bey merhabalar.
Merhaba, iyi akşamlar, iyi yayınlar.
İyi akşamlar efendim. Şimdi bu deprem hakkında sizlere önemli sorular soracağız. Baktığımız zaman tablo biraz içler acısı biliyorsunuz ki. Güzel haberler bekliyoruz. Umudumuzu da yüksek tutuyoruz. Fakat şimdi oradan gelen açıklamalar da var. Bizler de görüntülere bakınca Nihat Bey, yani 25 yıllık 30 yıllık binaların değil de yeni binaların çöktüğünü görüyoruz. Sizler bir kentsel dönüşüm uzmanı olarak bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle şunu ifade edeyim, tüm ulusumuzun başı sağ olsun, geçmiş olsun. Çok büyük bir doğal afeti yaşadık. 7.7'lik bir şiddetindeki bir deprem, çok ciddi bir deprem. Önce yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Ben de Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadelerine katılarak diyorum ki gün bugün birlik ve beraberlik günüdür. Yaralarımızı sarma günüdür. Yardımlaşmanın had safhaya varacağı bir gündür diyorum. Olumsuz hiçbir şeyi gündemimize almayalım ve moralimizi bozmayalım. Bu nedenle kamuoyunda yalan yanlış bilgilendirmeler de var. Vatandaşlarımızın özellikle bunlara inanmamalarını özellikle istirham ediyorum. Çünkü astarı olmayan bilgiler var. Kamuoyunu yanıltıcı bilgiler var. Bunlara inanmayalım. Şimdi tabii bir binanın yeni olup olmadığını ancak teknik incelemeden neticesinde söyleyebiliriz. Binanın dış cephesine bakarak o boyalı halini veya yeni mantolama yapılmış şekliyle bu binayı yeni demek mümkün değil. Bunun birçok nedeni olabilir yıkılmasının, göçmesinin. Ya 2000 yılı eski deprem yönetmeliği olmadan önceki döneme göre yapılan bina olabilir. Binada belki taşıyıcı sistemini zedeleyen bir takım çalışmalar olmuş olabilir. Veyahut da uygulama hatalarından kaynaklı nedenlerden dolayı da bina yıkılmış olabilir. Ama bir gerçek var ki Türkiye'de yapı stoğumuzun maalesef yaklaşık %40'ı bugün olası bir doğal afetlere karşı pek dayanıklı olduğunu söylemek mümkün değil. Bu tabii son 20 yılda olan bir şey de değil. Son 40-50 yılda yapılan ve özellikle 60'lı 70'li yıllardan sonra kırsaldan kentlere göçlerin hızlı olması nedeniyle doğru düzgün bir şehircilik ve teknik anlamda da tekniğine uygun bir yapı stoğu olmamasından kaynaklı diye söyleyebilirim. Bunun süreç içinde birdenbire olması da mümkün değil. Tabii bu hemen olabilecek bir şey değil. Süreç alıyor. Daha hızlı olabilir miydi? Daha fazla planlı yürünebilir miydi? Evet, olabilirdi. Ama hiçbir şey yapılmadı demek de yanlış olur.
Her gün son özellikle dünden itibaren vatandaşlarımız yıkıntılardan sağ salim çıktığında seviniyoruz, umutlanıyoruz. Bu umutlarımızı yitirmememiz gerekiyor. Ve bilime, hesaba inanıyorsak ki inanmak durumundayız. Bu bilim ve hesap neticesinde de biraz vatandaşlarımıza da sorumluluk düşerek bu olumsuz şartlardan, sağlıksız binalardan bir an evvel daha sağlıklı binalara geçmek durumundayız diye söyleyebilirim.
Evet, şimdi efendim bazı açıklamalar da var. Yıkılan binaların büyük çoğunluğunun 1998 sonrasında, daha doğrusu öncesinde yapıldığı söyleniliyor. Yani yeni binalardan da ziyade çoğunluğunda 98 öncesine dayanıldığı söyleniyor.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Doğru bir bilgi mi diye teyit etmek istedim.
Evet. Yani hep söylüyoruz, diyoruz ki zaten 1999-2000 yılından önceki binaların tehlikeli olduğunu, özellikle fay hattına yakın bölgelerdeki binalar için tehlikeli olduğunu hep ifade ediyoruz ve bu binaların mümkünse yenilenmesi veya güçlendirilmesi gerektiğini de ifade ediyoruz. Tabii bunu sadece bir bakanlığın, genel müdürlüğün yetkisiyle çözmemiz mümkün değil. Bu sürecin paydaşları olan belediyelerin ve mülkiyet sahipleri vatandaşların da sürece dahil olması lazım. Bile bile bazen de lades diyoruz. Vatandaşlarımız kafalarını atıp kuma gömmekten çıkarsınlar. Bilinçli insan olarak bizler her yıl nasıl bir doktora gidip hastaneye gidip check-up yaptırıyorsak yaşadığımız binanın da sağlıklı olup olmadığını lütfen artık kontrol ettirelim. Yani bilim insanı olarak, yani bu işin üstadı olarak, bu işi emeğini veren bir kişi olarak diyorum ki lütfen 2000 yılından önceki yapılan binalar can ve mal güvenliği riski taşıyor mu taşımıyor mu bunları kontrol ettirmemizde fayda var diyorum.
Evet.
Tabii bu işin ekonomisi ve bütçesi önemli. Her şey geliyor bu işin bütçesini ve ekonomisine. Bunu da çözmemiz lazım. Çözemediğimiz takdirde bu işi hızlandırmamız, kısa sürede yapmamız da mümkün değil. O yüzden alan bazlı dönüşüm modellemelerini bir an evvel belediyelerin hayata geçirmesi çok önemli.
Evet, Nihat Bey, diğer taraftan da şu tarz eleştiriler var. Bu yıkılan binaların sebeplerinin daha doğrusu beton ve demir miktarının yetersiz olduğundan kaynaklandığı söyleniliyor. Sizler ne düşünüyorsunuz?
Şöyle tabii 2000 yıl önce yapılan binalar maalesef o günkü tekniklerle, o günkü şartlarda yapılan binalar. Daha düne kadar 25 yıl öncesine, 30 yıl öncesine kadar mühendis ve mimarları sigara paketi üstüne çizgi çizen adam olarak görürlerdi. Ancak yaşadığımız olaylar neticesinde hakikaten tekniğin ne anlama geldiğini bu toplum öğrenmeye çalıştı. Eskiden hazır beton yoktu, nervürlü demir yoktu. Yani kalfa usulü ustalarla yapılan binalar vardı. Bir kat daha üstüne atalım bir şey olmaz, bir kat daha üstüne atalım bir şey olmaz. Yapılan imar afları vasıtasıyla da maalesef can güvenliği riski taşıyıp taşımadığını kontrol edilemeyen binaların çoğalmasından kaynaklı bu binalarda tabii olası bir deprem anında çökebiliyor. Doğru söylüyorsunuz. Anadolu'nun birçok yerinde var böyle binalar.
Evet. Peki Nihat Bey, mesela Düzce depremiyle kıyaslanıyor fakat büyüklüğü ve şiddeti açısından Düzce ile elbette bir olamaz. Fakat 99 depreminden sonra, özellikle de çok yakın zamanda gerçekleşen Düzce depreminden de sonra insanlardan şöyle bir tepki daha doğrusu geldi olumlu anlamda. Düzce bu konuda sınıfta kalmadı, sınıfa geçti Düzce ve Bolu. O bölgeye baktığımız zaman nasıl değerlendiriyorsunuz? Hani bu depremden sonra Düzce ve Bolu'da çok ufak tefek hasarların alınmasını?
Şimdi şöyle, deprem öldürmez, bina öldürür gerçeğini hep beraber yaşadık. Bundan yaklaşık bir ay önce evet Düzce'de deprem oldu ama çok şükür ki bir ölüm olayı olmamıştı. Nedeni neydi?
Evet.
99 yılından sonra Düzce'nin %80'inin deprem yönetmeliğine uygun binaların yapılmasından kaynaklı ufak tefek hasarlarla geçiştirildi. Ama bugün baktığımız bu tabloda maalesef binaların ne halde olduğunu hep beraber görüyoruz. Ya agregası doğrusu değil, demir donatısı uygun değil, bugünkü yönetmeliğe uygun değil.
Elbette.
İşte bu nedenle diyoruz Düzce iyi bir örnek. Deprem değil, bina öldürür. Bu nedenle binaları yenilememiz gerektiğini söylüyorum.
Evet Nihat Bey, peki şimdi buradan çıkarılacak dersler var mıdır? Orası deprem bölgesi olarak ilan edildi. Oldukça titiz bir şekilde bir kentsel dönüşüm ve depreme dayanıklı binalar inşa edildi. Şimdi bu 10 ilde, daha doğrusu Kahramanmaraş ve Hatay'da da bundan sonraki süreçte aynı önlemler ve titizlikler yürütülecek midir sizce?
Şimdi öncelikle önümüzdeki 48 saat çok önemli. Vatandaşlarımızın yardımlara ihtiyacı var.
Evet.
Lojistik anlamında vatandaşlarımıza karayollarını açık tutmamız lazım. Ulaşım araçlarının oraya ulaşmasını sağlamamız lazım. Toplum olarak el ele vererek bir kere bu süreci olumlu götürdükten sonra tabii 13,5 milyon vatandaşımızı ilgilendiren çok geniş alanlı bir doğal afetten bahsediyoruz. Bu hemen böyle yapılabilecek bir şey değil ama öncelikli olarak bu enkazların altından sağ kalan vatandaşlarımızı çıkarmamız lazım ve binalarına giremeyen vatandaşlarımıza tüm Türk ulusu kucak açması lazım.
Evet.
Bölgeye yakın illerdeki belediyeler, kamu kurumları, misafirhanelerine gerekiyorsa vatandaşlar kendi evlerinde bu vatandaşlarımızı belirli bir süre konak ederek vatandaşlarımızın mağduriyetini gidip ulus bütünlüğünü perçinlememiz lazım. Tüm bu çalışmalar yapılırken de bu işin organizasyonunun mutlaka bir denetim mekanizmasının olması lazım geliyor ki Sayın Cumhurbaşkanımız bu nedenle 3 aylık bir dönemde olağanüstü hal bölgesi ilan etti ve koordinasyonu tek elden ve güvenli bir şekilde yönetmek için. Bundan sonraki süreç çok önemli. Bundan sonraki süreç planlaması, uygulaması çok önemli ve ciddi dersler çıkarıldığını söyleyebilirim. Bundan sonra çok daha olumlu hareketler göreceğiz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.